Biz Osmanlı'yı geride bıraktık derken Cumhuriyeti şimdi geride bıraktık, Osmanlı'yla uğraşıyoruz.
Evet.
Yani Cumhuriyet kendisini koruyacak elemanı bugün yetiştirmiyor.
Evet.
Dün yetiştirdi, onun sayesinde Cumhuriyet ayakta duruyor. Ben eğitimden değil artık Cumhuriyet'in geleceğinden kuşku duymaya başladım. Bu da bugünkü eğitim sisteminin bozukluğu. 4+4 ne demek? Keşke 12 yıllık kesintisiz eğitim olsa.
Evet. Peki Sayın Köksal, çok teşekkürler.
Ama yok.
Ben hemen size döneceğim Nesrin Hanım.
Ben teşekkür ederim.
Şefik Bey'e bu noktada dönmek istiyorum. Köy enstitülerin tek tip insan yetiştirdiğinden söz ettiler yıllarca. 10 yıllık bir süreç gerçi. Tek tip insan mı yetiştiriyordu? Nasıl insan yetiştiriyordu köy enstitüleri?
Şimdi köy enstitüleri, tabii köy enstitüleri tek tip insan yetiştirmiyordu.
Tabii çok uzun bir konu da birkaç cümleyle.
Belki tek tip giyim kuşamları vardı ama özgür düşünceli,
Giydiriyoruz.
Donanım.
bağımsız, gören, inceleyen, irdeleyen ve eleştiren bir nesil yetiştiriyordu. Biz öyleydik. Biz okul, 1000 öğrenciydik okulda 1947'de. Sıtkı Akkay'dı okul müdürümüz. Bir öğrenci ay sonundaki işçi gruplarını eleştirmek için toplandığımız zaman nöbetçi öğretmeni yahut nöbetçi olan öğrenci görevini tam yapmıyorsa kalkar müdüre derdi ki siz denetleyemediniz. Siz denetleseydiniz bu iş böyle olmazdı. Sıtkı Bey'i çok iyi hatırlıyorum, nur içinde yatsın. Derdi ki tamam evladım, biz hata ettik, özür dilerim, bir daha olmaz. Bir daha iyi sıkı denetleyeceğiz derdi. Özgür düşünceli insan, tek tip insan yetiştirmiyordu.
Anladım.
Okuyan, düşündüğünü yazan, eleştiren, araştıran insanlar yetiştiriyordu.
Araştıran, evet. Evet. Peki Nesrin Hanım, siz Türkiye'deki eğitim öğretim sistemini şu anda nasıl değerlendiriyorsunuz?
Evet.
Birkaç cümle.
Şimdi ben biraz daha geçmişe gitmeyi düşünüyorum. Şimdi ulusların bence milli eğitim politikaları olması gerekiyor. Tıpkı dış politikalar gibi. Bunların da değişikliğe uğramaması gerekiyor. Yani bir milli eğitim politikanız varsa bakanlar gider, hükümetler gider. Politikalar değişmez. Bakın ben öğretmen oldum 68'de, 92'de emekli oldum. Not verme sistemimize kadar hepsi değişti. 100 verdik, 90 verdik, 5 verdik, 4 verdik.
Her yıl,
Her
Her yıl
her yıl, her yıl değişti.
yıl değişti. Evet.
kredi sistem çıktı.
Kredi sistemi çıktı. Hatta ben içindeydim öğretmen olarak.
Evet, evet, evet.
Soruyordum acaba bu sistemde bu sene ne olacak gibilerden. Şimdi milli eğitim dünyanın her ülkesinde okuduğumuz, gördüğümüz kadarıyla her ülkenin bir politikası vardır, eğitim politikası. Biz maalesef ne öğretmen yetiştiren kurumlar da tabii bunun içine dahil oluyor. Bu sefer öğretmen yetiştiren kurumlar genelde daha çok şeylerin, politikaların kurbanı oluyorlar.
Evet.
Öğretmen eskiden, bakın ben 5 tane öğretmen yetiştirdim. Rehberlik yaptım 5 öğretmene. Öğretmen okuldan mezun oldu, öğretmen değil dediler.
Değilsiniz siz bir öğretmenin yanında işte rehberliği gözetiminde siz ona diplomayı vermişsiniz ama bizim dudaklarımızın arasında bu öğretmen stajyerliği kalkar kalkmaz. Bir kere en önemli şey öğretmenimizi, öğretmen yetiştiren kurumlara güven olması gerekiyor. Yani öğretmen okuldan çok donanımlı çıkacak. Bu benim için çok önemli. Milli eğitim politikası varsa bakanlar değişse dahi bu politikaların değişmemesi gerekiyor. Bakın ben kesintisiz eğitimden yanayız. Dünyanın her yerinde eğitimler kesintisizdir. Eğitimin kesintisi olamaz. Durun, şu yaşta başlayın. Bu politikalar bence siyasi kararlardır aynı zamanda. Yani eğitimin içine siyasetin elinin girmemesi gerekiyor. Eğitimde yetiştirdiğimiz insanlar özgür, Şefik Hocam'ın dediği gibi sorgulayan, özgür, bazı şeylerin farkına varabilen, yani topluma karıştığı zaman, bakın biz siyasi arenada her yerde biz öğretmenlik mesleğini bıraktıktan sonra şöyle topluma daha çok iç içe olduğumuzda gördük ki birçok insanlar çok söylemek istediklerini söyleyemiyorlar bile. Ve o zaman ben kendimi çok suçladım. Demek ki benim vermiş olduğum öğrencilere vermiş olduğum eğitim dışarıdaki yaşamla çok denk değil birbirine. O zaman çocuğum ne yapıyor? Okulu bitirdikten sonra bir işe girdiğinde bir şey sorgulasa kızılıyor. Üstlere sor. Bir şey yapsa işte sen bunu yapamazsın. Sen küçüksün. Büyüdük, adam olduk. Hala <laughs> birçok şeyleri yapamıyoruz. Yani öğrencilerimize biz özgürce bir eğitimden yana hiç olmadık. Eğitimin ne kadar çok özgür olmasından yanında bir de milli eğitim. Kitaplarımıza milli eğitim yazar. İşte milli coğrafya, milli tarih. Ama bunların çok da düzgün, çok hoş öğren. Ben birçok tarihi yabancı kaynaklardan öğreniyoruz. Kendi tarihimizi.
Gerçekçi değil diyorsunuz tarihimiz bile.
Evet, gerçekçi değil. Tarihimiz bile başka yerde. Bakın bir coğrafya kitabında şöyle bir cümle vardı. İklimleri çocuklara anlatılırken orada şöyle bir dize geçiyor. Sen yağmur ol, ben bulut, Maçka'da buluşalım. Bu bir coğrafya kitabından alındı. Ertesi yıl bakan geliyor, vay bu sen yağmur ol ben bulut çocuklara kötü şeyler aşılıyor. Kaldırın bu cümleyi. Bakın biz gerçekleri kitaplardan çocuklar öğrenmek zorunda. Her şeyi. Onu saklayalım. Tarih yazanlar, Atatürk'ün çok güzel bir sözü vardır. Yapanlar yazanlarla ilişki içinde olmalıdırlar. Yazanlar yapanlara sadık kalmak zorundadırlar. Her şeyi biz saklarsak, her şeyi çocuklarımıza saklarsak toplumun içine çıktıkları zaman riyakar, kendi yerini bilemeyen, toplumda dürüst olamayan insanlar yetiştiririz. Bence öğretmen yetiştiren kurumlar çok çok önemlidir. Ben günümüzdeki öğretmenlere bir şey demiyorum. Kurumlara suç buluyorum.
Anladım, anladım. Çok teşekkür ediyorum.
Evet.
Şimdi Sayın Çınar, donanımlı öğretmen yetiştirmekten söz ediyoruz. Bu koşullarda, bu ortamda Türkiye'deki kurumlar donanımlı öğretmen yetiştiren kurumlar yetiştirebilir mi? Örneğin Cumhuriyet'in acımasızca doğranan iki fidanı var. Bir halk evleri, bir köy enstitüleri. Siz çok daha iyi bilirsiniz bunları.
Şimdi onu açacaktım ben.
Evet. Ne düşünüyorsunuz? Donanımlı öğretmen bu koşullarda nasıl yetişecek?
Şimdi Cumhuriyet kurulduğu andan itibaren tabiatıyla en büyük seferberlik, ülke kurtulduktan sonra en büyük seferberlik eğitimde olmuştur. Okuma yazma bilmeyen bir toplumdan büyük bir yeni bir nesil yaratılmak istenmiştir. Bu yeni nesil yaratılırken her şeyden faydalanılmıştır. Askerde eğitmenlik yapanlar, okuma yazar olanlar köylere eğitmen olarak gelmiş, öğretmen okulları açılmış, musiki muallim mektebi açılmış. Dünyanın en kıymetli bilim adamları Almanya'dan kaçarak Türkiye'ye gelip çağdaş üniversitelerinin temellerini atmışlar. Ve müthiş bir kalkınma, müthiş eğitimli bir kalkınma. Dün akşam Kanal B'de Hayrettin Karaca ile Talip Apaydın'ın sohbeti vardı. Bunu hepimiz biliyoruz Talip Apaydın'ın anlattığını. Dedi ki 1950 yılından itibaren Milli Eğitim Bakanlığı'nda Amerikalılardan oluşan bir ekip devamlı surette görev aldı ve bizim eğitimimizi şekillendirdi. Nesrin Hoca Hanım'ın dediği şey budur. Gerçekten eğitimde bir devamlılık olması gerekir. Bu devamlılık olmadı ve devamlı surette yozlaştırıldı, yozlaştırıldı, yazboz tahtasına döndürüldü ve siyaset eğitimi içine haddinden fazla girdi.
Yazboz tahtasına döndü.
Eğitim içine siyaset girmemesi lazımdı. Bir tip yetiştirmek gerekiyordu. Evet. Bu tip ne olacaktı? Eleştirel akıla sahip olan bir insan. Avrupa, ne diyoruz? <coughs> Aydınlanma dönemini geçirmiştir, değil mi? Aydınlanma dönemi 250-300 yıl sürmüştür ve bugünkü Batı medeniyeti, Batı uygarlığı dediğimiz bir uygarlık ortaya çıkmıştır. Bunların tabii iki yüzüdür. Bir kendilerine olanı vardır, bir de dışarı uyguladıkları vardır. Onu bir tarafa bırakıyorum. Ama Batı uygarlığı diye bir kavram vardır. Evet. Şimdi buraya nasıl ulaşılacak? Eleştirel akılla ulaştırılacak. Ne diyor İlhan Selçuk? Yüzlerce felsefe kitabının yazdığını iki cümleyle özetlemiş. Çağdaşlaşma, aydınlanma, bilimin dinden, aklın inançtan özgürleşme sürecidir. Biz bilimi dinin etkisinden kurtarmazsak, özgürleştirmezsek, aklı inancın etkisinden özgürleştirmezsek, hala daha bu eğitim sisteminde maksatlı bir şekilde hareket edilirse ve siyasetçiler Sayın Hocam'ın dediği gibi devamlı surette burunlarını milli eğitim içine sokarlarsa başarılı olmamız mümkün değil. Bizim okuduğumuz dönemlerde gerçekten okullar okuldu. Oraya giden insan öğretmen ruhuyla gider, öğretmen ruhuyla çıkardı. Ve tabiatıyla Cumhuriyet'in iki abidesi vardır. Birisi halk evleri, birisi de köy enstitüleri.
Köy enstitüleri.
Halk, anlatabileceksem çok kısa bir...
Lütfen, buyurun lütfen rica ederim.
Şimdi 1953 yılında Halk evlerinde bando şefliği yapan bir Hasan amcamız var. Evinin bahçesinde oturmuş, akordiyonla ağıt şeklinde bir şeyler çalıyor ve gözleri dolu ağlıyor. Yanına gittik, Hasan amca ne oldu diye hiç bizimle konuşmadı. Duyduk ki o gün Tire'deki halk evi yağmalanmış. Tamamen yağmalanmış. Bu halk evleri nedir? Ben hep düşündüm. Biliyorsunuz bir sergi açmıştım Anadolu Uygarlığı diye 5000 yıllık.
Evet, evet.
Orada antik kentlere de yer vermiştim. Antik kentlerde tiyatro vardı, kütüphane vardı, jimnazyum vardı, odeon vardı. Çok enteresan. Bundan adamlar 2000-2500 yıl önce kentlerinde bunu kurmuşlar. Şimdi düşündüm sonra, bizde bu niye yok? İşte Atatürk halk evlerinde kitaplığı, tiyatroyu, müziği, jimnastiği hepsini birleştirmişti. Anca o fakir ülkemizde anca bir binanın içerisinde bu yeşerecekti. Öyle tiyatrolar yapmak, kütüphaneler yapmak kolay değildi. Bu müthiş bir düşünceydi. Şimdi aradan bir yıl daha geçti. Akşamları yaz akşamlarında biz yazlık sinemaların etrafında gezerdik. Velaga diye bir çekirdekçi vardı. O arabalar, camlı arabalardı. O zamanlar kabak çekirdeği, ayçiçek daha piyasada yok. Kabak çekirdeği nohut satar. Gittik aldık. Aşağıdan şöyle bir kağıt kopardı, büktü, içine koydu. Gittik bir banka oturduk, arkadaşımla yiyoruz. Bitti. Ben okumayı o zamanlarda çok severdim. Bittikten sonra kağıdı bir açtım. Ah! Bir kitapların üst köşelerinde kitabın adıyla yazarı yazardı. Stendhal, kırmızı ve siyah. Sonradan anladım ki o çekirdekçi yağmalamış, o kitapları almış, altına koymuş, yaprak yaprak koparıp külah yapıyor.
Zaten alınmayanlar yakıldı.
Bunun
Alınmayanlar yakıldı.
Allah aşkına Bruno olayından bir farkı var mıdır?
Evet. Hiç fark yok. Doğru, doğru.
Evet. Eğer bu işlemler yapılmasaydı, ülkemizde köy enstitüleri devam etseydi, halk evleri devam etseydi, Amerikalılar burnunu sokmasaydı, hocamın dediği gibi bir milli eğitim politikamız olsaydı, bugün Türkiye'nin yeri dünyada çok farklı olurdu.
Evet. Sayın Köksal, şimdi halk evleri ve köy enstitülerinden çok güzel bahsetti Sayın Çınar. Onun ardından eğitim enstitüleri vardı. Eğitim enstitülerine ki ben de o okuldan mezunum. Hep şöyle derlerdi, öğretmen kokan okullar.
Evet, evet.
Niye öğretmen kokan okullarımız budadık? Ne düşünüyorsunuz?
Ha, şimdi niye budadık?
Niye kalmadı artık?
Bu çok güzel.
Ben hani Atatürk'ün şu sözüyle muallimler yeni nesil sizin eserinizde olacak der ve gene de öğretmenler için sizden fikri hür, vicdanı hür nesiller istiyorum. Ben fikri hür, vicdanı hür bir öğretmenim. Emekliyim, reisen emekliyim. Hepsini bir tarafa ama insanım. Fikri hür, vicdanı hür bir insanım.
İrfanı hür.
Eğer öğretmen kokan o kurumlar olmasaydı bugün Türkiye bugünkünden 20 yıl daha geride olurdu. Niye? Öğretmen kokan kurumlar işte gelecek nesilleri yetiştirdi. Bugünkü gençlik birazcık olsun bizim yetiştirdiğimiz kuşaklar Cumhuriyete sahip çıkıyorsa, Cumhuriyet ayakta durabiliyorsa onları. Ha bugün onlar kaldırıldı, öğretmen yetiştiren kurum yok. Bu sefer yeni nesil nasıl fikri hür, vicdanı hür olacak? Bir bakanın fikri hür mü? Asla. Meclisin fikri hür mü? Asla. Dışişleri Bakanı'nın? Asla. Milli Eğitim Bakanı'nın? Asla. Öğretmen olabilir mi? Senin paşanın fikri hür değil, öbür tarafta bir PKK'lının fikri hür. O fikrini söyleyebiliyor ama bir paşa fikri hür değil. Paşa söyleyemez. Hukukçu söyleyemez. Hukukta hürlük kalmadıysa eğitimde bırakılır mı? Eğitim zaten yazma tahtası. Öğretmen yetiştiren o kurumlar, öğretmen kokan kurumlar bugünleri yaratmak için kapatıldı. Eğer o bilinçli bilerek hatta birçok şeylerin isteği üzerine tarikatların, ağaların, tefecilerin, hatta bazı dış ülkelerin bile isteği olur.
Bilinçli kapatıldı diyorsunuz. Evet, evet.
Çünkü dış ülkelerin diyorum, ben şunu hatırlıyorum. İsmet Paşa'nın güzel bir sözü var. Köy enstitülerinin kapatılacağını Hasan Ali Yücel'i çağırıyor. Diyor ki Hasan Ali Yücel'e İkinci Dünya Savaşı biter bitmez köy enstitülerini bize kapatırlar. Bunun sayısını 21'den 50'ye 60'a çıkartın diyor. Hasan Ali Yücel ağlayarak hayır paşam olmaz yapamayız diyor. Yapmıyor. Sonra da bakanlıktan alınca pişmanlık duyuyor. Keşke diyor o zaman 50'ye 60'a çıkarsaydı. Dış güçler ve iç güçler de var bunun içerisinde. Yani cumhuriyet kurmakla iç güçlere hakim olunmadı. Maalesef içimizdeki tarikatlar sindirilseydi, toprak reformu yapılsaydı, ağaların burnu kırılsaydı bugün Türkiye Cumhuriyeti Avrupa'nın en seçkin ülkelerinden birisi olurdu ve Cumhuriyet bütün mazlum ülkelere de örnek olurdu.
Örnek olurdu. Evet.
Bugün biz mazlum ülkelere örnek olmaktan geçtik. Onlarla beraber savaşmaya kalktık. Yani eski şeylere, yani Türkiye Cumhuriyeti öğretmen yetiştirmediği sürece hiçbir zaman modern ülkeler, yani dünya devletleri arasında yerini alamaz.
Hiçbir sorunu çözemez diyorsunuz. Evet.
Ne ekonomide, ne siyasette, ne hukukta, ne orduda, ne şunda, ne bunda, hele hele eğitimde hiç alamaz. Maalesef bu kurumlar olmadığı sürece Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı dünyanın 5. vatandaşıdır. Öyle birinci, ikinci, üçüncü değil, 5.
Evet.
vatandaşı. O da olabilirse.
Çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Teşekkür ediyorum. Sayın Koman, köy enstitülerinden bahsediliyor.
Köy enstitüleri mezunları çok birbirine bağlı. Hiç yıllardır unutmuyorlar birbirlerini. Her köy enstitüleri kuruluşu yıl dönümleri törenler yapılıyor. Bu bağlılığı neye bağlıyorsunuz?